Bu kişiler geçen yıl Kasım ayında Kampala'nın sokaklarında vurulan Ugandalılardan bazıları. Uganda seçimleri öncesinde polis ve ordu şiddet içeren sokak protestolarını bastırmaya çalışırken vuruldular. Hükümet 18 ve 19 Kasım'da 50'den fazla kişinin öldüğünü açıkladı.
Look at him. Look at him. Look at him. We are being shot at. We are being shot at in the building.
İlerleyen günlerde Uganda hükümeti, özellikle de Güvenlik Bakanı General Elly Tumwine ölümleri meşrulaştırmaya çalıştı. Tumwine ilk olarak gerçek mermi kullanılmasını savundu.
Police has a right to shoot you and kill you if you reach a certain level of violence. Can I repeat?
Daha sonra bir soru sordu.
We have yet to establish those who were shot, actually who shot them, and under what circumstances. That's a matter of investigation.
Bu açıklamanın üzerinden 6 ay geçmesine rağmen ölümlere ilişkin bir soruşturma açılmadı. Uganda hükümeti herhangi bir inceleme sonucu da yayımlamadı. Bu sürede BBC Africa Eye, 18 ve 19 Kasım'daki ölümlere ilişkin kendi araştırmasını yürüttü. Bu iki günde çekilen 400 videoyu inceledik. 30'dan fazla da görgü tanığıyla konuştuk. Bu kanıtlardan hareketle Kampala'da öldürülen insanlardan bazılarına ne olduğuna dair daha kapsamlı bir hikaye anlatabiliyoruz. Ve kısmen de olsa General Tumwine'nin sorduğu soruya yanıt verebiliyoruz. Onları kim vurdu ve hangi koşullarda? Kasım 2020. Genel seçimler yaklaşırken Devlet Başkanı Yoweri Museveni, 35 yıllık yönetiminin en ciddi siyasi meydan okumasıyla karşı karşıya.
This is not politics as usual. This is a revolution. You know that every time we united, we have won.
Bobi Wine şehrin kenar mahallelerinde büyüdü ve önce müziğiyle büyük bir yıldız, sonra da milletvekili oldu. Şimdi de yoksulluk, yolsuzluk ve on yıllardır görevde olanlardan bıktığını söyleyen genç Ugandalıların umutlarına yön veriyor.
18 Kasım'da öğlene doğru Bobi Wine, seçim mitingi düzenleyerek Uganda'nın kitlesel toplanmalarla ilgili Covid-19 kurallarını ihlal ettiği gerekçesiyle Luka'da gözaltına alındı. Destekçileri gözaltının siyasi olduğunu söylüyor. Ardından bir saat içinde gençler Kampala'nın caddelerinde toplanmaya başladı. Bariyerler ateşe verildi. Sokaklara neredeyse hemen polis ve asker konuşlandırıldı. Biber gazı atıldı. Saat 14 gösterdiğinde insanlar vurulmuştu. Ve onlardan biri bu kırmızı etekli kadın. Onun ölümü Kampala yolundaki cinayet serisinin başlangıcını temsil ediyor. İsmi Kamuyat Nangobi'ydi. 28 yaşındaydı ve 4 çocuk annesiydi. Kamuyat burada çalışıyordu. Kampala yolu üzerinde. Mahalledeki işletmeler için yemek pişiriyor ve dağıtıyordu. 18 Kasım'daki kaosa rağmen çalışmaya devam etti. Saat 14'ten hemen önce Kamuyat bu dükkana yemek götürdü. Görgü tanıkları Kamuyat'ın bize içeride biraz durup caddede olan biteni izlediğini anlattı. Başka bir müşteri için bir tabak yemek taşıyordu. Büyük babası Muslimu Musimami için. Büyük babası onu bu binada bekliyordu. Dükkanın güvenlik görevlisinin uyarılarına rağmen Kamuyat dışarı çıktı ve karşıya geçti. Bu Kamuyat. Bu video onun son anlarını kayıt altına aldı. Silah seslerini duyunca saklanmak için koşuyor. Kayıt sonlandıktan birkaç saniye sonra başının arkasına bir mermi isabet ediyor. Kamuyat buraya yığılıyor. Bu binanın ikinci katından Muslimu silah seslerini duyuyor. Balkona gittiğinde torununun bedeninin yola taşındığını görüyor. Aşağı koşuyor ama dış kapının kilitli olduğunu fark ediyor. Yapabildiği tek şey bu fotoğrafı çekmek oluyor.
Artık Kamuyat'ın kim olduğunu ve ölümüne dair bazı noktaları biliyoruz. Fakat General Tumwiine'nin ana sorusu duruyor. Onu kim vurdu? Kamuyat'ın hayatının son anlarını kayda alan daha önce gördüğümüz video buradan çekildi. Daha dikkatli bakınca Kampala yolunda bir kamyonetin hızla ilerlemekte olduğu görülüyor. Aynı anda yolun karşısından çekilen bu video bize daha fazlasını gösteriyor. Bu bir polis aracıydı. Numarası 17 idi. Bu parlayan kırmızı şey Kamuyat'ın eteği. 17 numaralı polis aracı geçerken silah sesleri duyuyoruz. Ve Kamuyat yere düşüyor. Bu videoda onun yüzünü göremiyoruz ama onun Kamuyat olduğunu kesin olarak biliyoruz. Çünkü saniyeler sonra çekilen başka bir video onun ölü bedenini daha net bir şekilde gösteriyor. Bu bilgisayar dükkanının önünde yatıyor. Burası tam olarak düştüğü yer. Büyük babasına götürmekte olduğu tabaklar paramparça olmuş şekilde önünde duruyor. Birçok görgü tanığı bir polis aracının Kampala yolundan kalabalığa hedef gözetmeksizin ateş açarak ilerlediğini doğruladı. Görsel kanıtlarla birlikte tanıklıklar bu aracın sol tarafında oturan bir kişinin Kamuyat'ı öldürdüğüne işaret ediyor. Şimdiye kadar gördüğümüz videolar o tarafta oturan erkeklerin yüzünü göstermiyor. Fakat o gün çekilen tek görüntüler bunlar değil. Saat 14 civarı Kamuyat vurulmadan hemen önce sadece 300 metre ötede bir Ugandalı televizyon ekibi 17 numaralı aynı polis devriyesinin Kampala yoluna ilerleyen bu görüntülerini çekti. Plakası UP 5564. Görüntüye tekrar bakalım. Eğer videoyu bu karede dondurursak ve görüntüyü netleştirirsek, 17 numaralı aracın sol tarafında oturan ve tüfek taşıyan 4 erkeğin yüzünü görebiliyoruz.
Bütün kanıtlar bu görüntüler çekildikten dakikalar, muhtemelen saniyeler sonra bu dört erkekten birinin Kamuyat Nangobi'yi öldürdüğüne işaret ediyor. Kamuyat Kampala yolunda öldürülen tek kişi değildi. Kamuyat'ın yere düştüğü yerden 75 metre uzakta bir mermi Little Bee adlı restoranın kapısını delip girdi ve kasiyer Deo'yu yaraladı. İsminin haberde yer almasını istemeyen bu genç kadını da. Her ikisi de ayağından vuruldu. 60 metre ötede iki çocuk babası 31 yaşındaki John Amera göğsüne isabet eden bir mermiyle öldü. Saniyeler sonra çalıştığı dükkanı kapatmakta olan Abbas Kaluli dizinin üstünden vuruldu. Hastaneye kaldırıldı. Ama 4 gün sonra hayatını kaybetti. Görgü tanıkları bize yolun sonunda aracın kuzeydoğuya döndüğünü anlattı. Ama bu cinayetlerin sonu değildi. 72 yaşındaki emekli muhasebeci John Kitobe şehre para bozdurmaya gitmişti. Polis aracı geçerken bu kapı ağzında duruyordu. John boynundan vuruldu ve orada hayatını kaybetti. Bu basamaklarda başka bir kişi daha öldü. Kurbanlar arasından bir tek onun kimliğini tespit edemedik. İlk kez ortaya çıkan bu görüntüler bu kişi karnından vurulduktan saniyeler sonra çekildi. Görgü tanıklarından biri onun sağ olduğunu söyledi. Başka birine göre ise hastaneye kaldırılırken öldü. 17 numaralı polis aracı yoluna devam etti. 30 dakika sonra muhtemelen yine aynı ekiple devriye gezmeyi sürdürüyordu. Bir ya da birkaç dakika içerisinde bu yolda 7 kişi vuruldu. En az 4'ü, belki 5'i hayatını kaybetti. Bu kişilerden herhangi birinin protestolara katıldığına dair hiçbir kanıt yok. 17 numaralı polis aracının sol tarafında oturan 4 erkek, bu ölümleri araştırdığını iddia eden Ugandalı yetkililer tarafından kolaylıkla tespit edilebilir. Fakat Kamuyat'ın ve en az 3 kişinin daha ölümünden neredeyse 6 ay sonra ölümlerinden hiç kimse sorumlu tutulmadı. Uganda'nın doğusundaki köylerinde Kamuyat'ın annesi Zikaje ve kız kardeşi Muvasit, öksüz kalan 4 çocuğa bakıyor.
Kyambisa bubi inho nti nkukobeire nti nga kiba kusoboka onoofuna obuyinza oyo akubye ng'akuli kumpi okoba oti muna ninze nkuba.
Ekisinga okundisa kuba nze olunaku lwenja kumubona yandeka agho atyo ate obuyambi nzira.
Bu suçlamaları Uganda hükümetine sorduk. Bize güvenlik güçlerinin şiddet içeren ve kargaşaya yol açan isyanları bastırmak için konuşlandırıldığını söylediler. Kampala yolunda 4 kişinin öldüğünü kabul ettiler. Kendi yaptıkları araştırmada bu kişilerin kaza kurşunu kurbanı olduğu sonucuna vardılar. UP 5564 plakalı aracın devriye gezen polise ait olduğunu ama onu rastgele açılan ateşle ilişkilendirecek bir bilgiye sahip olmadıklarını söylediler. Suçsuz olanların yakınlarına tazminat ödeneceğini fakat gerçeklere ulaşmanın zaman aldığını açıkladılar. Son olarak bu ölümlerin araştırıldığını ve parlamentoda bir raporun görüşüldüğünü söylediler. Bu araştırmaya bir soruyla başladık.
We have yet to establish those who were shot, actually who shot them, and under what circumstances.
Bu soruya yanıt verme amacıyla BBC Africa Eye bu videoda gördüğünüz kanıtları tek tek bir araya getirdi. Kampala yolu müdahale sırasında kan dökülen tek yer değildi. Hükümetin resmi verilerine göre 18 ve 19 Kasım'da 50'den fazla kişi öldürüldü. Bu soruyu ilk dile getiren General Tumwine sürekli olarak yaşanan şiddetin gerekli olduğunu ima etti. Ölümlerden sadece bir hafta sonra Uganda Emniyeti ve ordusunun müdahalelerini övdü.
Because all security forces have one responsibility: protect the sovereignty of the country, protect the lives and property of the people. So I really want to congratulate our security forces for what they have done, restoring peace and order within 2 days was not an easy thing for a premeditated plan to burn Kampala and other places, to destroy property, to cause mayhem.
Fakat topladığımız kanıtlara göre Kamuyat ya da Kampala yolunda vurulan diğer kişiler isyana karışmamışlardı ya da kargaşa yaratmaya çalışmıyorlardı. Birilerinin annesiydiler ve babasıydılar. Gençtiler ve emekliydiler. Barışçıl vatandaşlar, görevi Uganda halkını korumak olan güvenlik güçleri tarafından öldürüldüler.